Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Efe. Bugünkü videomuzda Minecraft'ta ama en baştan başlayacağız. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Bugünkü amacımız arkadaşlar ev yapmak arkadaşlar. Şimdi biraz gelişelim. Yarın büyük ihtimalle kuzenim Can'la oynayacağız. Hadi bakalım. Azıcık daha odun kıralım. Hadi. Bayağı bir iyi seri olacağını düşünüyorum. Taş maş var mı? Var. Olur. Canımızın bayağı bir kısmı gitti zaten. Derken de iki kat çok fazla değil de fazlaymış gibi gelir. Tamam, yeter bize bu kadar. 6 tane zaten bize yetecektir. Çıkmamız lazım zaten. Şuradan da şunu kır. Şuradan da şunu kıralım. Tamam. Taş balta ve taş kazma yapacağız. Hemen güzel bir tane ev yapacağız. Tahtadan olacak şimdilik. Belki ilerleyen bölümlerde daha da geliştirebiliriz. Bayağı bir oduna ihtiyacımız olacak. Önce biraz odun kazalım. Şöyle. Ve toplamda şöyle yarım stek odun yeter. Yeter de artar da biz yine de toplayalım. Yarın kuzenim Can gelirse ona da ev yapmamız lazım. Ev yapmamız için de bayağı bir oduna ihtiyacımız olacak. Bir tane daha alalım yeter. Şöyle kalsın. Tamam. Başlayalım arkadaşlar. Yavru köpek gelmiş. Oy oy, şu çok şirin de kemiğimiz olsa evcilleştirirdik hemen.
Tamam. Yani bayağı bir büyük olacak. Dubleks gibi bir şey olacak. Şuraya yapayım. Tamam. Kumsalın kıyısında olacak. 1, 2, 3, 4, 5. 7, 8, 9, 10. Son kılayım. İlk kapı yapayım. Bakın. Geniş uzunluğu 4 blok yeter. Belki evin temelini ancak bu videomuzda bitirebiliriz. Diğer bölümlere tamamını bitirmiş oluruz. Şurada 2, şurada 2, tamam. Tamam. Çok ya yanlış koyduk. Sıkıntı yok. Şimdi güzel. Şunu da koyalım. Bu blok daha tamam. Şunları da koyalım. Bunlar yanlış oldu, kırarım hemen. Neredeyse evin temeli bitti. Yok. Eksik yapmışım şöyle. Bir blok eksik şu an. Şurayı bir ayarlayalım. Tamam, ayarladık. Güzel. Şimdi üzerini kapatacağız. Şunları da kapatalım. Odun bitti. Keşke yarım stek toplasaydık ya. Neyse biraz daha toplayalım. Şöyle 10 tane toplasak yeter diye düşünüyorum. Ya da şöyle 15 tane falan toplayalım. Yine yetmezse diye. Kapı falan da yapacağımız için tamam, 20 tane yeter bize en az. 17. Şuradan da azıcık koyalım. 3 tane de şuradan gelse tamam yeter bize.
Bunları koyalım boş yere. Tamam, bize yeter bunlar şimdi. Üst katı belki ilerleyen bölümlerde, tabii ki kuzenim de isterse aynı evde kalabiliriz. Beraber kalabiliriz yani. Şunları da şuraya camlarla kapatırız. Tamam. Bence güzel oldu. Geniş. Ama şurayı belki ben video sonu 2 blok kaydırabilirim arkadaşlar. Kapımızı yapalım şimdi. Şuraya bir crafting table koyalım. Daha doğrusu evimizi koyalım. Hadi bakalım. Bir tane kapı. Bir tanesini de ne yapalım? Şuraya bir yere koyalım. Şöyle şeker kamışı farmı yapalım. Tamam. Şimdilik şeker kamışı farmımız hazır. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.